Bu sefer XZ plane'i seçip sketch'imizi oluşturuyoruz. Burada önemli olan şimdi silindir bir kutu tasarlamak için önce bir silindir yapıp sonra içini boşaltırız. Ama kapağını yaparken burada zorlanırız. Bunun için de benim internetteki anlatım yapan arkadaşlarda gördüğüm bir şey demeyeyim de onlar bu konuda çok uzmanlar ve bu konuda profesyonel olarak düşünebiliyor. Ancak biz o şekilde düşünmüyoruz. Şimdi bu konuda biraz kendimizi geliştirmemiz için Polyline aracıyla bir çizim oluşturuyoruz. Merkezden başlayıp rastgele çizgiler çiziyorum. Önemli değil. Yamuk olsun, düzgün olsun. Hiç önemli değil. Şu şekilde şeyimin, cismimin, nesnemin dış çemberini oluşturuyorum. Çift iki defa sağ tık yapıp araçtan çıkıyorum ve ölçülendirmeye başlıyorum. Duvar kalınlığımın 3 mm olmasını istiyorum. Toplamda 3 mm olmasını istiyorum. Şu iki kapağımın oturacağı yerinde 1,5 mm olmasını istiyorum. Yani şu iki noktanın 1,5 mm olmasını istiyorum. Şimdi dış duvarımızı oluşturduk. Silindirimin çapının 35 mm, yani yarı çapının 35 mm, pardon 35 mm olursa çok büyük olur. Silindirimin çapının 50 mm olmasını istiyorum. Yarı çapı 25 olarak giriyorum. Taban kalınlığının da 3 mm olmasını istiyorum. Tamam, gördüğünüz gibi yüksekliğimin de silindirimin yüksekliğinin de 40 mm, bu boğazının da 5 mm olması istiyorum. Kapağın içinde kalacak kısmında 5 mm olmasını istiyorum.
Ölçülendirmemizi verdik. Gördüğünüz gibi her taraf yeşil. Hiçbir sorunumuz yok olmadığını görüyoruz. Kapatıyoruz. Ve burada şurada aracımız bu Revolution etrafında döndür. Bu şeyimize, aracımıza basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi silindirimiz ve boğazı oluştu. Meydana geldi. Dediğim gibi ilk önce silindiri oluşturup da bir daire çizip ona extrude edip içine boşluk verdiğim zaman şu kısmı, kapağın içinde kalacak kısmı oluşturmakta zorlanacaktık. Buraya tekrar sketch oluştur. Tekrar yükseklik ver. Çeşitli hatalara şey yapacaktı. Şimdi asıl önemli olan konu burada kapatıyoruz. Şimdi burada gördük. Bir body oluşturduk. Etrafında çevirdik. Şimdi kapağı oluştururken bu nesnemizden faydalanacağız. Burada diyoruz ki yeni bir body oluştur. Sonra tekrar bir sketch oluştur. Yine XZ plane'de oluşturacağız. OK diyoruz. Evet, cismimiz buraya geldi. Bunu baz alıp yeni cismimizi, kapağımızı çizmeye başlayacağız. Şurada hemen bir View Section aracımız var. Buna basıyoruz ve kesitte olarak görüyoruz. Artık buradan sonrası şeyi kolay. Tekrar polyline aracımızı alıp kapağımızı çizmeye başlıyoruz. Yine rastgele çiziyorum. Ölçülendirmeyi sonra tekrar yapacağım. Evet, çizdik. İki defa sağ tık ile araçtan çıktık. Ölçülendirmeye başlıyorum. Kapak kalınlığımın 3 mm olmasını istiyorum. Şu kalınlığı artık önemli. Dış silindir, pardon, şuradan şuraya önce şu ölçüyü verelim. Dış silindirimiz bu alt gövdeyle aynı olacağı için buraya da 25 mm veriyorum. Buraya girmesi için bunun 1,5 milimetreden küçük olması lazım. Tatlı bir şekilde girmesi için burayı 1,2 mm veriyorum. Şu çizgimizi dikey konumda paralelliyoruz. Tamam, ölçülendirmemiz bu kadar. Bitti. Bunu da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar Revolution aracımıza gelip çevirdiğimiz zaman evet, kapağımız da oluştu. Bakalım.
Evet, içi boş. Şimdi buna şuradan bunu OK dedik. Buna bir renklendirme yapalım. Sağ tıklıyoruz. Body'nin üzerindeyken sağ tıklıyoruz. Random color diyorum. Gördüğünüz gibi rengimiz değişti. Body 1'in üzerinde sağ tıklıyorum. Random color diyorum. Gördüğünüz gibi rengim değişti. Şöyle tekrar bakıyoruz. Şimdi body 1 ikinci kapağımızda sağ tık yapıp transform dediğimde bunu aşağı yukarı gördüğünüz gibi getiriyorum. Biraz döndürmüşüz. Yok, şeyle alakalı. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyimize oturdu. Gördüğünüz gibi kapağımız oluştu. Tekrar transform diyorum. Yukarı doğru kaldırıyorum bunu. Kapağımı. Şimdi buradan bu çizdiğim bu tasarımı 3 boyutlu yazıcıma uygun dosya haline getiriyorum. Dosya, export, dışarıya ya da dışarıya aktar. Downloads içine aktarayım. Nedir bu? Silindir kapak. Kaydettim. İstersek bunu body kısmında, istersek 3 boyutlu yazıcımızın, dilimleyici yazılımlarımızın okuyabileceği şurada STL dosya olarak çıkardım ben. İstersek burada değişik dosya türleri var. Burada 3MF, OBJ dosyalarını yine dilimleyici yazılarımız okuyor ama biz STL olarak devam ediyoruz. Silindir kapak dedik. Silindir gövde diyelim buna da. Kaydediyorum. Dilimleyici yazılıma geliyorum. SuperSlicer kullanıyorum bu arada. Ekle diyorum. Downloads'ın içerisinde silindir gövde, silindir kapak. CTRL tuşuyla ikisini beraber seçiyorum. Evet, tabloma yerleştiler. Şimdi kapağımın ters çevirmem gerekiyor. Şurada seçip şurada yönünü çevir diyorum. Evet. O da yönünü çevirdi. Gördüğünüz gibi yönü çevirmiş oldu. Dilimle diyorum.
Ve yazıcıma gönderiyorum. Şurada birimi kapatıyorum. Tekrar dilimle diyorum. Sanırım raft oluşturdum bir de daha önce. Evet, raft oluşturmuşum. Bir önceki yazdırmada. Şimdi tekrar dilimlettirdim. Ve makineme gönderiyorum. Upload diyorum. <clears throat> Makinede yazıda yazdırdıktan sonra tekrar görüşelim. İyi günler, iyi seyirler dilerim.